Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün yine Fenerbahçe Beko'ya ilişkin bir transfer dedikodusunu masaya yatıracağız. Pazar akşamı sosyal medyaya düşen ve anında bomba etkisi yaratan habere göre NBA'de oynayan İspanyol uzun Willy Hernangomez Avrupa'ya geri dönebilir ve adı geçen takımlar arasında piyasada uzun arayan Fenerbahçe Beko'da var. Biz de bugün sizinle Willy Hernangomez iddiasının perde arkasını araştırıp bu transferin Fenerbahçe Beko için mümkün olup olmadığını tartışacağız. Willy Hernangomez isminin bile büyük bir heyecan verdiği bu ortamda Fenerbahçe Beko'nun oyuncu için kuvvetli bir opsiyon olup olmadığı gerçeğini masaya yatırıp konuşuyor olacağız. İçeriğimize start vermeden önce her zamanki bilgilendirmemizi yapalım. Bizleri Twitter üzerinden @FenerSoza, Instagram üzerinden @Fenerbahçeli_Bukowski hesaplarından takip edebilir. Bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bu videoları paylaşabilirsiniz. Unutmayın, içeriklerimizi izleyenlerin sadece %30'u kanal abonesi. Destek ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hazırsanız Willy Hernangomez içeriğimizin startını veriyoruz.
7 points for Jokic here in the opening frame. McCollum swarmed. Now, Hernangomez trying to get a foul. Instead, puts it right in. Of course, he's
Hollanda'da yaşayan gazeteci Zafer Çağrı'nın haberine göre kıtaya geri dönmek isteyen Willy Hernangomez, Fenerbahçe Beko'nun opsiyonları arasında yer alıyor. İspanya milli takımı ile Eurobasket 2022'de şampiyon olan ve MVP seçilen Willy Hernangomez de Fenerbahçe dışında birçok Euroleague takımının da ilgilendiği Fenerbahçe Beko'nun oyuncunun tek opsiyonu olmadığı haberde iletilmiş. Willy Hernangomez'in Pelicans'la kontratı devam ediyor. Garanti olmayan kontratın Haziran ayının sonuna kadar sürmesi bekleniyor. NBA pazarının istediği gibi kontrat bulmasının da oyuncu açısından çok zor olduğu konuşuluyor. 2 metre 10 santim boyunda olan 29 yaşındaki tecrübeli 5 numara geçtiğimiz sezon NBA'de sadece 37 maçta ortalama 12.9 dakika süre bulabilmiş, 7.1 sayı, 4 rebound ile takımına katkı verebilmişti. MVP seçildiği ve İspanya ile şampiyonluğa ulaştığı Euroleague baskette ise 9 karşılaşmada 17.2 sayı, 6.9 rebound, 1 asist, 19.7 verimlilik istatistikleriyle mücadele etmişti. Kariyerinde daha önce Real Madrid forması da giyen İspanyol uzunun gelmesi durumunda Euroleague takımları içerisinde denge değiştirebilecek bir isim olduğunu söylemek lazım.
2017 yılında gittiği NBA'de fena olmayan bir performans gösteren İspanyol uzunu hepimiz yakından tanıyoruz. Öncelikle yaş olarak hala prime döneminde denilebilir. Onu bir kelimeyle tanımlıyor olsak savaşçı tabirini çok rahat kullanabiliriz. Güçlü fiziği ve artık üst seviyeye taşıdığı pivot hareketleriyle pot altında savunulması zor bir uzun. Fiziksel olarak güçlü, savaşçı ve pozisyon bilgisi üst düzeyde bir isim. Temastan kaçınmıyor, sert oyuncular onu saha içinde sindiremiyor. Öncelikle hem oyunu hem de savunmada çok iyi okuyor. Oyun takibi üst düzeyde, bu yüzden reboundlarda hem de takip bitiriciliğinde çok etkili. Alçak posta verimli bir hücum silahı. Pot altında doğru pozisyon alıyor ve sadece bitirmeyi düşünmüyor. Ancak iyi bir pasör olduğunu söylemek de çok kolay değil. İkili oyunlarda hem hücumda önemli bir bitirici hem de ikili oyun savunmasında ciddi anlamda üstüne koyduğunu görüyoruz. Çember altında topu aldığında yüksek yüzdeli bitirebiliyor. Fiziksel olarak yüksek motorlu, atlet bir uzun olmasa da yüksek oyun görüşü ve pozisyon bilgisiyle atlet uzunlara karşı da ezilmiyor. Gelişim alanlarının başında her ne kadar oyun IQ'su yüksek ve savaşçı bir isim olsa da atletik özellikle çok yüksek değil. Safkan bir çember savunucusu olmadığını da söyleyelim. Bu yüzden ciddi blok tehdidi de yok. Aynı zamanda şutu olan, şut tehdidi olan bir uzundan da bahsetmiyoruz ki bu durumda onun çok yönlülüğünü önemli ölçüde olumsuz etkiliyor. Euroleague'de son 2-3 yıldır dominant uzunların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Özellikle çemberi iyi savunan, fizikli uzunlar üzerinden oynanan bir oyun oluşmaya başladı. Willy Hernangomez bunların önemli bir kısmını verebilecek ama bazı noktalarda da sorunlar yaratabilecek bir isim olarak gözüküyor.
Up and in. Additional three-point play. Nuggets back up by 16. Billy drops it in. Pass under Hernangomez and a timeout. And Malone is going to take a moment.
Peki Willy Hernangomez gelirse takıma nasıl bir katkı sağlar? Açıkçası Willy Hernangomez, Johnathan Motley'nin birçok özelliğiyle sanki antitezi gibi. Yüksek oyun IQ'su, etkili pivot oyunları, savaşçı kimliği ve Motley'in ofansif ama ham oyununa denge getirebilir ve bizim Johnathan Motley'i daha dengeli, daha efektif kullanmamızı sağlayabilir. Willy Hernangomez ve Motley ikilisinin yanına daha yüksek ölçüde çember savunan Jekiri ve şut tehdidi olan Sexton'ın eklemesiyle Fenerbahçe Beko kağıt üstünde çok yönlü bir hücum rotasyonuna sahip olabilir.
Bu denkleme Sertaç Şanlı'nın da eklenmesi durumunda Avrupa'nın en etkili uzun rotasyonlarından birine Fenerbahçe Beko kavuşmuş olur. Tabii ki bu benim kişisel görüşüm.
The most valuable player is Willy Hernangomez.
Well, there you can see Hernangomez just like he wanted to personally attack the basket.
Oh, what a block by Hernangomez. He was triple teamed.
Peki bu transfer ne kadar mümkün? Bu noktada Fenerbahçe taraftarları ikiye bölünmüş durumda. Bir grup Booker, Bjelica ikilisinden çıkılarak oluşabilecek maaş avantajıyla yıllık 2,5 milyon maliyetle Willy Hernangomez'in alınabileceğini söylüyor. Bir diğer grup ise ki bu işin içerisinde basketbol bilgisine çok güvendiğim dostlarım da var. Yıllık 2,5 milyon euro maaşın çok yüksek bedeller olduğu ve asla tek uzuna bu paraların verilmeyeceğini, yaşanan her şeyin Willy Hernangomez'in menajerinin piyasa yapmak adına basına servis ettiği bir haber olduğunu iddia ediyor. Açıkçası ben ikinci tarafa daha yakınım. Oyuncunun çok önemli bir isim olduğunu düşünsem de piyasada çok daha uygun bedeller alınabilecek, takıma daha büyük katkı sağlayabilecek daha komple uzunlar var. Ben Fenerbahçe Beko'nun bu transfere girmeyeceğini düşünenlerdenim. Bakalım ilerleyen günler kimi haklı çıkaracak, göreceğiz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.